Salgında internet kullanımından geçelim sağlık turizmine. Türkiye'de sağlık turizmi her geçen yıl artıyor. Yabancı vatandaşlar Türkiye'yi tercih ediyor. Türkiye sağlık turizminde ne noktada, yabancılar en çok hangi alanda Türkiye'yi tercih ediyor? Soruları sorduk. Hemen dönüyorum haberci arkadaşım Enes Babacan'a. Enes, soruları sorduk. Yanıtlar sende ve konuğunda.
Evet, Nilgün Balkaç, aslında sağlık turizmi Türkiye iki bin on dokuzda çok yüksek rakamlarla kapatmıştı. Ancak iki bin yirmide pandemiyle birlikte kısa bir duraklama dönemine girdi. Sağlık turizminde Türkiye ancak güçlü altyapısıyla tüm dünyada hem pandemiyle, koronavirüs salgınıyla mücadelede hem de sağlık turizminde Türkiye çok önemli bir noktada duruyor. Peki hangi alanlarda daha çok yabancılar, misafirler Türkiye'de konuk ediliyor? Hem e, tedavi anlamında hem de hangi alanları tercih ediyorlar? İşte bütün bu soruların cevabını uzman konuğum Eray Kapıcıoğlu ile alacağız. Efendim, e, öncelikle şundan başlamak istiyorum. Türkiye sağlık turizminde çok önemli bir noktada. Siz de bir branş hastanesi, Türkiye'nin ilk göz anlamındaki branş, branş hastanesisiniz. Pandemi sürecinde, koronavirüs sürecinde, salgın sürecinde nasıl bir çalışma yürüttünüz?
Şimdi şöyle, bir kere bu program için çok teşekkür ederim. Pandemi süreci tabii daha evvelki senelerde olduğu gibi yüz altmış ülkeden yılda seksen doksan bin yabancı hasta dünya göze göz ameliyatı için geliyordu. Yine Avrupa ülkelerinden yüz altmışa yakın ülkeden hasta geliyor ama sayısı azaldı. Ama Körfez ülkeleri çoğaldı tabii bu ara. Ee, tabii biz Dünyagöz grubu olarak tek bir branşız. yirmi dokuz branşta beş yüz değişik ameliyat yapıyoruz. yirmi dört saat açık bir göz hastaneler grubuyuz ve çok önemli ve büyük ameliyatlar yapıyoruz. Yani
Peki bu salgın sürecinde efendim özellikle e, insanların tabii e, istekleri de değişti. Hem hijyen konusunda hem e, dikkatli olma konusunda. Bunu nasıl ikna ettiniz hastalarınızı?
biz, e, hep bütün hastanelerimizde bu testi yapıyoruz. Ameliyata aldığımız hastaları iki saatte bir, üç saatte bir alıyoruz. Yani ameliyatlarımızı acil olmayan, acil olanları belli ikişer saat aralıkla, üç saat aralıkla yapıyoruz. Ama bekleyecek olan hastaları da araya sıkıştırmayıp belli günlere atıyoruz. Ama, e, testlerini yapmadan, koronavirüs testini yapmadan hiçbir hastayı da ameliyathaneye almıyoruz. Bu yabancılar için de geçerli.
Peki şunu da söyleyelim efendim. E, göz hastalıkları tabii çok hassas bir e, organımız göz. E, ne gibi ameliyatlar yapıyorsunuz ve Türkiye altyapısı olarak e, göz konusunda veya genel anlamda bakıldığında nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'nin sağlık altyapısını?
Şimdi bakın ben, e, bin dokuz yüz doksan altıda ilk göz hastanesini açarken sadece göz üzerine hastane açacağım diye karar verdim. Ama o karar verirken çok önemli üç karar verdim. Birinci karar, dedim ki bizimle beraber çalışacak olan bütün göz doktorları, hocalar, doçentler, profesörler hepsi tam gün çalışacak. Muayenehaneyi bırakacak, üniversiteyi bırakacak, devleti bırakacak. Ya bizde çalışacak ya orada çalışacak. Bugün üç yüze yakın göz kadromuz var. Gözün yirmi dokuz branşında beş yüze yakın değişik tedaviler, tedaviler yapıyoruz. Yani e, Dünya Göz'ün yirmi dört saat açık olması, Dünya Göz'ün kapısından şu e, bulunduğumuz yerden röportaj yapıyoruz. Burası bir on üç bin metrekarelik bir göz hastanesi. Burada kapıdan içeri girdiğiniz zaman yirmi dokuz branşta beş yüz değişik ameliyatı yapacak bütün hekimi, hocaları ve altyapıyı ve teknolojiyi burada bulabilirsiniz. Yani buradan insanlar gözüne hangi derdi, hangi sıkıntısı varsa çaresini bulup öyle gidiyorlar.
Efendim çok belirtmekte fayda görüyorum. E, iki bin yirmi bir yılında nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'nin sağlık turizmi alanındaki e, öngörüsünü?
Şimdi ben e, hazır bu programda bir şey daha söylemek istiyorum. Türkiye'de yirmi sene evvelki durumla bugünkü Türkiye hem özel hastanelerde hem de devletin hastaneleri, şehir hastanelerinde aynı durumda değil. Biliyorsunuz ki e, çok önemli e, bir sınavdan geçti Türkiye ve Sayın Cumhurbaşkanımın on beş on altı sene evvel başlattığı şehir hastaneleri projesinde Avrupa'da ve dünyanın dünyadaki bütün ülkeleri e, o bakımda çok daha e, farklı bir şekilde geçtik tedavilerde. Hastanelerimiz çok iyi. Bugün Türkiye'de beş yüz elli yedi tane özel hastane var. beş yüz elli yedi tane. altı yüz yirmi iki tane de klinik var. Fakat bu beş yüz elli yedi hastanenin içinde yüz tanesinin dışındakilerin hepsi artık şehir hastaneleri o kadar büyük ki, o kadar çok konforlu, o kadar çok altyapısıyla yapılmış ki şehir hastaneleri Sayın Cumhurbaşkanımın dediği gibi bunlar benim hayalim. Bunlar yabancı hastaya bakacak. Bunlar özel sigorta şirketleriyle bizim yaptığımız gibi anlaşmalar yapacak. Ama bunların çok iyi yönetilmesi lazım. Bunların çok iyi planlanması lazım. Bugün bizim getirdiğimiz hastaları, toplam özel sektörün getirdiği hastaların en az yüz katını şehir hastaneleri getirebilir ama iyi bir planlamayla.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Efendim sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.